Bir yelkenli düşünün. Sessizce dalgaları yararak kuşatılmış bir kıyıya umut taşımaya çalışıyor. Adı Madleen. Peki bu küçük gemi neden yüzlerce kilometrelik bir yolculuğa çıktı? Kimdi içindeki on iki cesur insan? Ve neden bir devlet bu sessiz yelkenliği durdurmak için harekete geçti? İşte bu belgesel Madleen'in yolculuğunu, taşıdığı anlamı ve Gazze açıklarında yaşananları tüm gerçekliğiyle ortaya koyacak. Hazırsanız başlıyoruz. İsrail'in Gazze şeridine uyguladığı deniz ablukasını protesto etmek ve bölgeye insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan bir yelkenlidir Madleen. Bu insani girişim Freedom Flotilla Koalisyon yani Özgürlük Filosu Koalisyonu tarafından organize edilmiş ve Gazze'de yaşanan ağır insani krize dikkat çekmeyi hedeflemektedir. Gemide farklı ülkelerden gelen toplam on iki kişilik bir mürettebat yer almaktadır. bir Haziran'da İtalya'nın Sicilya adasında bulunan Catania limanından hareket eden Madleen, yaklaşık iki bin kilometrelik bir rota boyunca Gazze'ye ulaşmayı amaçlıyordu. Tüm tehditlere rağmen seyrine devam eden gemi, sekiz Haziran gecesi İsrail tarafından uluslararası sularda durduruldu. Müdahale sonrası İsrail, gemide bulunan on iki kişiyi gözaltına aldığını ve bu kişilerin daha sonra kendi ülkelerine gönderileceğini açıkladı. Son alınan bilgilere göre Madleen, dokuz Haziran sabahı itibariyle Gazze kıyılarına yaklaşık iki yüz yirmi kilometre mesafedeki Dimyat açıklarında beklemektedir. İsrail güçlerinin dokuz Haziran saat sıfır bir otuzda gerçekleştirdiği müdahalenin ardından geminin konumunda herhangi bir değişiklik olmamıştır. İsrail yetkilileri Madleen'in seyrini durdurduklarını ve gemideki kişilerin İsrail üzerinden ülkelerine gönderileceğini belirtmiştir. Şimdi gelin bu geminin geçmişine bakalım. Madleen, iki geminin, iki kaderin hikayesi. Akdeniz'in engin, derin suları sessiz dalgalarında sayısız hikaye barındırır. Bu hikayelerin bazıları kahramanca yolculukları anlatırken bazıları ise trajik kayıpları ve sırları acımasız denizin kalbine gömülmüş olarak saklar. İşte bu su altı dünyasında modern bir yardım göreviyle denize açılmadan çok önce sonunu bulan bir kargo gemisi olan ilk Madleen'in hikayesi vardır.
Bu eski gemi yetmişli yıllarda Akdeniz'in tanıdık ticaret yollarında limandan limana mal taşıyan bir deniz işçisiydi. Ancak son yolculuğu onu yalnızca basit bir yük gemisi olmaktan çıkararak kalıcı bir denizcilik efsanesine dönüştürdü. Madleen, denizciler ve hazine avcıları arasında yıllarca fısıldanacak, okyanusun tam olarak teslim etmeyi reddettiği sırların bir sembolü haline gelecekti. bin dokuz yüz yetmiş beşteki batışı, resmi kayıtlarda insan hatası, kötü hava koşulları ve doğanın öfkesinin birleştiği bir mükemmel fırtına olarak tanımlandı. Geminin ağır yüklü olduğu ve rotasından saparak daha tehlikeli sulara girdiği belirtildi. Fırtına şiddetlendikçe rüzgarlar uludu, dalgalar devleşti ve gemi bir oyuncak gibi savrularak karanlık uçuruma çekildi. Ancak bu açıklama birçoklarını tatmin etmedi. Gemi battıktan hemen sonra söylentiler dolaşmaya başladı. Bazıları geminin ambarında liman yetkililerinden gizlenen kaçak, yasa dışı bir yük taşıdığını öne sürdü. Kimileri tarihi yerlerden yağmalanmış antikaların taşındığını, bu kıymetli eserlerin artık deniz yatağında kaybolduğunu savundu. Diğerleri ise daha karanlık anlaşmalardan, gizli sevkiyatlardan bahsetti. Bu iddialar Madleen'in enkazını dalgıçlar ve hayalperestler için cezbedici bir bilmeceye dönüştürdü. Tüm bu belirsizlikler Madleen'in adını denizin gizemleriyle özdeşleştirdi. Gerçekten yalnızca kötü hava koşullarının ve bir navigasyon hatasının kurbanı mıydı, yoksa karanlık sırlar taşıyan bir gemi miydi? Enkaz hala derinlerde yatıyor ve belki de tüm cevaplar orada, sessiz bir mezarda saklı duruyor. İlk Madleen'in hikayesi, okyanusun anlattığı her hikayeye karşı sakladığı sayısız başka hikaye daha olduğunu hatırlatıyor. İlk geminin dalgaların altında kaybolmasından onlarca yıl sonra Madleen adı tamamen farklı bir amaç için yeniden doğdu. iki bin beş yılının erken yazında bu kez İngiliz bayraklı yeni bir gemi ticari değil, insani bir görev için hazırlandı. Özgürlük Filosu Koalisyonu tarafından organize edilen bu modern Madleen, Gazze halkına temel insani yardım ulaştırmak üzere yola çıktı. Yükü açıktı. Pirinç, bebek maması ve hayati tıbbi malzemeler. Bu yolculuk kar değil, dayanışma içindi. Amacı yıllardır süren ablukanın dışına çıkarak ihtiyaç sahiplerine doğrudan yardım ulaştırmaktı. Geminin mürettebatı daha yola çıkmadan küresel ilginin odağı haline geldi. Aktivistler, gazeteciler ve yardım görevlileri ortak bir amaç uğruna bir araya gelmişti. Aralarında yüksek profilli isimler de vardı. Ünlü iklim aktivisti Greta Thunberg, Avrupa Parlamentosu üyesi Rima Hassan ve Game of Thrones dizisinden tanınan aktör Liam Cunningham.
Onların varlığı Madleen'in yolculuğunu sadece insani değil, aynı zamanda sembolik ve siyasi bir eyleme dönüştürdü. bir Haziran iki bin yirmi beşte Madleen, Sicilya'nın Catania limanından ayrıldı. Ancak yolculuk gergin bir atmosferle başladı. Daha ikinci gününde üç Haziran'da gemi etrafında dolaşan işaretsiz dronlar gözetlendiklerini açıkça belli etti. Bu durum yolculuklarının sıradan bir deniz geçişi olmadığını, siyasi ve askeri engellerle örülü bir yolculuk olduğunu sert bir biçimde hatırlattı. Fakat mürettebat kararlılığını hiçbir zaman kaybetmedi. beş Haziran'da açık denizlerde seyir halindeyken Madleen mürettebatı sürüklenen küçük bir tekne fark etti. Derhal yardım etmek üzere rotalarını değiştirdiler ve dört Sudanlı göçmeni kurtardılar. Bu eylem görevin temel değerlerini pekiştirdi. Yardım, ihtiyaç duyulan her yere ulaşmalıydı. Göçmenler güvenli bir şekilde Frontex gemisine aktarıldı ve Madleen yoluna devam etti. yedi Haziran itibariyle gemi Mısır kıyılarına ulaşmış, insani görevinde en tehlikeli son aşamaya gelmişti. sekiz Haziran gecesi korkulan oldu. Hala uluslararası sularda olan Madleen, İsrail donanması tarafından durduruldu. Savaş gemileri karanlıktan çıkarak silahsız yardım gemisini kuşattı. Bu ani müdahale ile aktivistlerin umut dolu yolculuğu zorla kesintiye uğradı. İsrail komandoları Madleen'a çıkarma yaptı. Aktivistler şiddetsiz bir tavır sergiledi. Greta Thunberg ve Liam Cunningham da dahil olmak üzere toplam on iki kişi gözaltına alındı. Özgürlük Filosu Koalisyonu bu olayı derhal kınadı ve bir korsanlık eylemi olarak tanımladı. Çünkü gemi İsrail'in kendi karasularının çok dışında durdurulmuştu. Madleen'in kontrolü İsrail güçlerine geçti. Yardım malzemesi taşıyan bu gemi hedefi olan Gazze'ye değil, İsrail'in Aşdod limanına yönlendirildi. Tonlarca insani yardım İsrail denizcilik yetkilileri tarafından el konularak indirildi. Yetkililer bu yardımın resmi kara geçişleri yoluyla Gazze'ye ulaştırılacağını açıkladı. Ancak aktivistler için bu bir başarısızlıktı. Çünkü sadece yardım ulaştırmayı değil, aynı zamanda Gazze'ye yönelik ablukayı da sorgulamayı amaçlıyorlardı. Şimdi ise yardım tam da protesto ettikleri otoritelerinin eliyle dağıtılacaktı. Madleen'in açık denizlerde durdurulması dünya çapında şok etkisi yarattı. Mürettebatın gözaltına alınması ve geminin ele geçirilmesi protesto ve kınama fırtınasına yol açtı. A B D ve Avustralya'dan İran'a, Avrupa şehirlerine kadar pek çok yerde gösteriler düzenlendi. Birleşmiş Milletler ve İnsan Hakları Örgütleri derhal açıklamalar yaparak derin endişelerini dile getirdi ve Gazze'deki insani krizi yeniden gündeme taşıdı. Uzmanlar, Madleen gibi misyonların temelinde çaresizliğin yattığını, gıda, ilaç ve temel ihtiyaçlardaki kritik yetersizliğe doğrudan bir yanıt olduğunu vurguladı.
Bu dramatik durdurma, Gazze'ye uygulanan deniz ablukasının hukuki geçerliliğini ve insani maliyeti üzerindeki tartışmaları yeniden alevlendirdi. Gazze halkı için bu gelişmeler hayal kırıklığı kadar bir doğrulama da taşıyordu. Yardım doğrudan ulaşamamış olsa da dünya yeniden onların içine sürüklendiği izolasyonu ve dış dünyaya duydukları umutsuz ihtiyacı konuşuyordu. Bugün Madleen adı yarım yüzyıl arayla iki farklı denizcilik hikayesini temsil eden güçlü bir sembole dönüştü. İlk Madleen, denizin derinliklerinde gizemle örtülü bir sır olarak kaldı. Yasa dışı kargo söylentileriyle çevrili, cevapsız sorularla dolu bir efsane. İkinci Madleen ise insani değerlerin ve uluslararası dayanışmanın sembolü oldu. Hikayesi gizlilikle değil, ahlaki netlik ve açık direnişle yazıldı. Sonuç olarak iki Madleen'in hikayesi, amacın ve mirasın ne demek olduğuna dair derin bir anlatı sunuyor. Biri sessizce kaybolmuş bir sır, diğeri ise tüm dünyaya duyulan unutulmaz bir çağrı. Modern Madleen'in yardımı fiziksel olarak ulaştırılamasa da asıl yükü umut, dayanışma ve insan onuru adına verilen evrensel mesaj kıyıların ötesine ulaştı. Siz de Madleen gemisiyle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilir, videoyu paylaşabilir ve insanlık için bir umut olabilirsiniz. Böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videolar ve içerikler için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.